Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bu kazmanın dayanıklılığını bunu almadı. Bu kazmanın dayanıklılığına bakacağız. Ne kadar burada farklı farklı cevherler var. Ne bileyim, altın cevher, elmas, demir, burada redstone, yani kızıltaş, burada zümrüt gibi farklı cevherler var. Bu cevherleri arkadaşlar ne kadar dayanıklı kazacağını bakacağız. İlk önce elmastan sonra ilk önce altından başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, burada ne kadar saniyede kırdıklarını ben sayacağım ve saydıklarımı bu kalem ve şu kalemle hesaplayacağım arkadaşlar. Umarım videoyu beğeneceksiniz. Neyse. Bunu video sonunda söylerim. İlk önce başlıyorum. Allah, yanlış yaptım. Bir dakika. Yanlış yaptım. Ben mal mıyım? Güzel. Hadi tamam. Tamam, şimdi ilk önce altından başlıyoruz. 1, 2, 3, 8, 9, 31, 33, 9, 40, 41, 42, 44, 45, 46, 40, arkadaşlar 46 saniyede şöyle hemen yazayım. Bir dakika. Şöyle 46 saniyede 6 saniyede 45 tane topladık. <laughs> 46 saniyede topladık ve 46 saniye altın yazalım şöyle. Evet arkadaşlar, hemen şöyle göstereyim. Altın arkadaşlar. Altın 46 saniye yazdım. Salise yazmadım. Salise ne kadar ben de bilmiyorum. Çünkü kendim sayıyorum. Şöyle arkadaşlar. Ben doğru mu? Tamam, geldim. Şimdi arkadaşlar altın 46 saniye. Şimdi sıra geldik elmasa. Elmasa ne kadar saniyede geçecek?
17, 18, 5. Arkadaşlar bakalım kaçta kalmıştım? 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 30, 38, 39, 40, 41, 41 saniyede. 41, 42 saniyede hemen yazalım. Evet, şöyle göstereyim. Bu da arkadaşlar bu Allah. Arkadaşlar bu altının saniyesi. Bu da şöyle elmasın saniyesi. Biraz güzel olmayabilir neyse. Şimdi arkadaşlar elmas da yazdık. Şimdi sıra geldi demire. Demir. Bu biraz daha az mı oldu? Zümrüt'ü biraz daha bir tane daha fazla ekledim. Az olmuş zümrüt. Şimdi arkadaşlar sıra geldi demire. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 saniye. Evet aynen 30 saniye arkadaşlar. Pastamı da buradan topladık. 30 saniye hemen yazıyorum. Şöyle arkadaşlar demir 30 saniye. Hemen göstereyim. Arkadaşlar altın 46 saniye, elmas 42 saniye ve demir 30 saniye. Evet bu sıralamayı artık unutmayalım. Şimdi arkadaşlar sıra geldi. Bir tek kaldı. O da redstone ve zümrüt. Zümrüt'ten başlıyorum. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, orada ne? 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 saniyede 44 tane. Hemen yazalım. 26 saniye. Hemen yazalım. En son en iyi, en çok yükseği altın oldu. Redstone nasıl yazılıyor ya? Bir dakika. Redstone nasıl yazılıyor? Neyse. Kızıltaş yazayım. Kızıltaş. Evet, Kızıltaş. Sıra geldi. Son olarak şöyle göstereyim. Allah, yanlış yaptım. Da koydum. Şimdi kırayım. Tamam. Sıra geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim sıralamayı. Her bir şeyde sıralamayı gösteriyorum. Şöyle. Bir dakika, nerede? Altın 46 saniye, elmas 42 saniye, demir 30 saniye, kızıltaş 26 saniyede gitti. Yok lan, kızıltaş değil bu. Yanlış yazmış ya. Hayır, ben de kendi kafama. Şimdi bir taş değil. Neydi? Zümrüt. Zümrüt yanlış yazmışım. <laughs> Arkadaşlar, özür dilerim. Kusura bakmayın. Yazmışım. Zümrüt 26 saniye. Sıra geldi son olarak redstone, yani kızıltaşa. 3, 2, 1 başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hızlı 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 saniye. Evet arkadaşlar, 26 saniyede bu da gitti. Kızıltaş. Hemen yazayım. Zümrüt de 26 saniye sürmüş. 26 saniye.
Heh, buldum redstone. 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 Redstone yazdım, 26 saniye. Evet arkadaşlar, hepsini şey yaptık ve gece oldu. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Evet, sıralamayı görüyorsunuz. Altın 46 saniye, elmas 42 saniye, demir 30 saniye, zümrüt 26 saniye, redstone 26 saniye. Bu sıralamayı unutmayalım. Evet. Arkadaşlar, bu videoyu ben siz like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar, ben size like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı, hoşçakalın. Görüşürüz. Güle güle ve bay bay. Güle güle, bay bay.